iki yüz yetmiş sekizinci mektup. Bu mektup Molla Abdülkerim Sennami'ye yazılmıştır. Herkese itikadı düzelttikten ve işlerini İslamiyete uydurduktan sonra kalbin selamette olmasına çalışmak lazım olduğu bildirilmektedir. Allahü Teala'ya hamdolsun. Onun seçtiği kullarına selam olsun. Kardeşimin kıymetli mektubu geldi. Bizleri sevindirdi. Dostlarımıza olan nasihatimiz şudur. İtikadı, imanı ehli sünnet vel cemaat alimlerinin kitaplarında bildirdiğine uygun olarak düzeltmelidir. Allahü Teala onların çalışmasına bol bol iyilikler ihsan eylesin. Bundan sonra farz, vacip, sünnet, mendup, helal, haram, mekruh, müştebeh olan fıkıh hükümlerini öğrenmeli, her işi bunlara uygun yapmalıdır. İmanı ve işleri düzelttikten sonra kalbi Allahü Teala'dan başka şeylere tutulmaktan kurtarmak lazımdır. Kalbin selameti için de kalbe Allahü Teala'dan başka hiçbir şeyin düşüncesini getirmemek lazımdır. Eğer bir kimse bin sene yaşamış olsa kalbine Allahü Teala'dan başka hiçbir düşünce hiçbir zaman gelmemelidir. Bu sözümüz yanlış anlaşılmasın. Kalpte düşünülen şeyler Allahü Teala'dan başka bilinmemeli demek istemiyoruz. Çünkü tevhidi murakabe edenlerde de başlangıçta bu hal hasıl olur. Bizim dediğimiz kalbe hiçbir zaman hiçbir düşünce gelmemelidir. Kalbe hiçbir düşüncenin gelmemesi için Allahü Teala'dan başka her şeyi unutmak lazımdır. Öyle unutmalıdır ki bir şeyi düşünmek için kendisini zorlasa düşünemez olmalıdır. Bu çok kıymetli nimete fenâ-i kalp denir. Bu yolun başlangıcında ele geçer. Vilayetin bütün derecelerine bundan sonra kavuşulur. Farisi Beyt tercümesi. Bir kimsede hasıl olmazsa fena, Hak Teâlâ'ya yol bulamaz asla. Bu büyük nimete kavuşturan yolların en kısası Ebu Bekr Sıddık'tan gelen yoldur. Radiyallahu teâlâ anh. Çünkü bu büyüklerin yolu alem-i emrden başlamaktadır. Kalpten kalbin sahibine yol aramışlardır. Başka tarikatlerdeki riyazetler ve mücahedeler yerine sünnete yapışmışlar, bid'atten sakınmışlardır. Riyazet nefsin istediklerini yapmamaktır. Mücahede nefsin istemediklerini yapmaktır. Behaüddin Buhari kuddise sirruh Hazretleri buyurdu ki, bizim yolumuz yolların en kısasıdır. Lakin sünnete yapışmak çok güç bir şeydir. Bu büyüklere uyanlara, onların yoluna katılanlara müjdeler olsun.
Mevlana Nureddin Cami Hazretleri buyurdu ki, Farisi Beytler tercümesi. Behaiye ne güzel götürücüdür. Yolcuları gizlice yerine götürür. Sözlerinin tadı saliklerin kalbinden halvette çile çekmek fikrini süpürür. Bir cahil bu büyüklere dil uzatırsa cevap vermeye değmez dersem iyi olur. Hep arslanlar bu zincire bağlanmışlardır. Kurnaz tilki bu zinciri nasıl koparır? Kadi Muhammed Şerif'in mektubu geldi. Fakirlere olan aşırı sevgisi anlaşıldı. Hoşumuza gitti. Fakirin duasını kendisine ulaştırınız. Kardeşimiz Şeyh Habibullah'ın kıymetli mektubu da geldi. Babasının vefat ettiği yazılıydı. Hepimiz Allahü Teala için yaratıldık. Sonunda onun huzuruna varacağız. Fakirin kaddesallahu teala sırrahül aziz duasını ulaştırıp baş sağlığı dileyiniz. Kendisine söyleyiniz ki dua ile, Fatiha ile, istiğfar ile merhum babasına imdat ve yardım eylesin. Çünkü mezardaki ölü denizde boğulmak üzere olan kimse gibi imdat bekler. Oğlundan veya anasından, babasından, kardeşinden, arkadaşından gelecek olan bir duayı bekler. Şeyh Ahmedi'nin bu büyüklerin yoluna katıldığını ve faydelendiğini bildiriyorsunuz. Allahü Teala bu doğru yolda ilerlemesini nasip eylesin. Kendisi yeni Müslüman olduğu için ona Farisi kitaplarda yazılı olan iman bilgilerini ve fıkıh hükümlerini öğretiniz. Farz, vacip, sünnet, mendup, helal, haram, mekruh ve müştebeh olan şeyleri öğrensin ve bunlara göre işlerini düzeltsin. Gülistan, Bostan kitaplarını öğrenmek ve öğretmek, iman ve fıkıh bilgileri yanında boşuna vakit geçirmek olur. Vesselam.